Hareketsiz bakteriler kimler enteriklerden?
Shigella, Klebsiella. Ama hareketli değil mi?
Aa, seni çok <laughs> Hareketsizler. Enterik bakteri ailesinde ne dedik? Genelde hareketli dedik, tamam mı? Yani nasıl diyeyim sana, işte zaten enterik tayfada bulunuyor ve idrar yollarında sıklıkla enfeksiyon yapıyor. İdrar yollarında sıklıkla enfeksiyon yapan bir şeyler varsa ne yapıyor? Genelde pilusları var, tutunma, hareket, hep aklınız ona gitsin. Ama şeyde tabak gibi ne diyordum? Shigella ve Klebsiella'nın işte çoğu türü hareketsizdir diyorum. Yine açık kapımı bırakarak. Arkadaşlar miyobesiyerinde ne bakılır? Yine TSI gibi 3 parametre bakılır. Motilite, indol, ornitin dekarboksilaz. Motiliteye nasıl bakılır? Bakın şurada şöyle miyobesiyerinin normal hali şu. Harekette şöyle sağa sola bir gidiş var. 3 boyutlu olarak şöyle yan çevirip bakarsanız şöyle sağa sola bir gidiş görürsünüz. Tamam mı? Şöyle elden ele gezdirin yine. Ya şununla beraber gezdirin isterseniz. Ya da son parametreyi de anlatayım, öyle gezdirin. Hemen geri alıyorum. <laughs> Arkadaşlar ne dedik? Motilite hareketi gösterir. İndol parametresine gelecek olursak buna ekim yaptık. 18-24 saat sonra içerisinde bakteri üredi. Ertesi gün Kovacs ayıracını damlatıyoruz ki bakteride triptofanaz enzimi var mı? Varsa eğer kırmızı halka. Aklınızda kalmasını istiyorsanız bu. Eğer şu şekilde gördüğünüz gibi bakteri triptofanı parçalıyorsa, bu enzimi varsa ne oluyor? Kırmızı bir indol halkası oluşturuyor. İndol pozitif. İndol negatif nerede? İşte bir tane de sarı indolümüz olsaydı. Bakın burada var. Sarı halka, kırmızı halka. Tamam mı? Sarı halkalı bir indol. Ben bunları ayırayım en iyisi. Sana zahmet, sen şunu da bir ayır. Şeye benzedi o çocuk videolarında sürpriz yumurtayı açıyor, çısır çısır sesler geliyor.
Hangisini vereyim hocam?
Mio'yu sana zahmet.
Bıçak lazım mı?
Vay. <laughs> Döner bıçağı falan diyormuş. Arkadaşlar miyobesiyerinde ne dedik? İndole bakıyoruz dedik, ikinci parametre. Sarı halka, kırmızı halka. Tamam mı? Şurada da görelim. Sarı halkalı miyobesiyeri, kırmızı halkalı miyobesiyeri. Elden ele gezdirebilirsiniz. Üçüncü parametre neydi? Ornitin dekarboksilaz. Eğer diğer besiyerlerinin tam tersi gibi aklınızda kalsın. Genellikle bir şeyde pozitiflik varsa ne oluyor? İçerisindeki rengi kaybedip bir sarıya dönüşüm oldu değil mi şimdikilerde? Bunda ne oluyor? Eğer ornitin dekarboksilaz pozitifse iyice morarıyor. Ornitin dekarboksilaz negatifse rengi böyle beyaza sarıya dönüyor. Ornitin dekarboksilaz pozitif gibi düşünün bunu. Bu ornitin dekarboksilaz negatif.
Şimdi buradaki 3 parametreyi kendi kafanızdan böyle bir içinizden geçirerek ben burada ne bakıyorum? Motiliteye bakıyorum. Ben burada neye bakıyorum? İşte harekete bakıyorum. Ben burada neye bakıyorum? Ornitin dekarboksilaza bakıyorum diye. Miyobesiyeri indolü pozitif, indolü negatif hareketi var. Ornitin dekarboksilazları negatif. Elden ele gezdirelim. Teşekkür ederim. Tablo diyor ki eğer laktozun az önce gördüğümüz gibi laktozun pozitif. Miyon, kendi aranızda hiç konuşmayın arkadaşlar. Konuşmaları sonra dersin sonunda size zaman bırakacağım. Sadece gezdirin, içinizden geçirin. TSI besiyerinde laktoz fermentasyonu varsa sarı. Miyo besiyerinde kırmızı halka oluştuysa ne oldu? İndolü pozitif oldu. Farz edin ki benim elimde şu ikisi var. Şu ikisi var. Şuraya göre nereye geldim ben? Laktoz pozitif. İşte bunun hafif gazının da olduğunu söylemiştim. İndol'de negatif kısma geldim. Yani bana ne diyor? Pardon, indolü pozitif. Kırmızı halkalı olduğu için indol pozitif kısma geldim. Ben diyor ki ya E. coli'yim ya Citrobacter diversus'um. O zaman diyor yukarıdaki parametrelere bak. Yukarıdaki parametrelere bakayım hemen. Üraz ve sitrat. Gelin şimdi onlar nasıl bakılıyor ona bakalım. Arkadaşlar üreli besiyerlerinde bakterinin üraz enzimi var mı yok mu diye ona bakılır. İçerisinde bir boya maddesi vardır. Bakteri üreyi parçalıyorsa o boya maddesi açığa çıkar. Gördüğünüz gibi burada bakterinin ürazı pozitifse eğer üreyi parçalıyor ve bu şekilde böyle fuşya, menekşe moru bir renk ortaya çıkarıyor. Ürazı negatif olsaydı eğer bu şekilde kalacaktı. Ürazı pozitif olunca şöyle menekşe moru bir renk alıyor. Gezdirelim. Yine arkadaşlar anahtarımızdaki bir parametrede sitrat. Sitrat parametresinde sitratı karbon kaynağı olarak kullanıyor mu kullanmıyor mu? Sitrat besiyerinde bromtimol mavisi var. Ama bu besiyerinde bir mavilik var mı? Yok, yeşillik var değil mi? Eğer besiyerinde bakteri karbon kaynağı olarak sitratı kullanıyorsa içerisindeki bromtimol mavisi ortaya çıkıyor. Ve şu şekilde bir güzel bir petrol mavisi rengini alıyor. Sitrat negatif, sitrat pozitif. Gezdirelim. Velhasıl benim elimde az önceki gibi gösterdiğim laktozu pozitif, indolü kırmızı halkalı bir bakteri varsa ben E. coli ve Citrobacter diversus'a kadar zaten geldim. Oradan sonra da mesela ürazına bakarım. Ürazda menekşe moruysa ürazı pozitif olan kim diye bakıyorum. Diyor ki Citrobacter diversus. Ben ertesi gün klinisyene yani 48 saat sonra Çünkü ne oluyor? Dedim ki kapıdan idrar giriyor. Bugün ekimi yapılıyor. 18-24 saat sonra şu şekilde ürüyor. Sonra ben bunun adını koymak için IMViC testini alıyorum. Şu biyokimyasal testlere. Bu biyokimyasal testleri biraz daha arttırabilirsiniz. Voges-Proskauer var, Mannit var. Bu şekilde arttırabilirsiniz. Temel olarak bunlara baktıktan sonra tekrar bir 18-24 saat sonra, yani bir idrarın bakterisinin adının koyuluşu ve antibiyotik duyarlılığının verilmesi minimum neredeyse 2 gün içerisinde oluyor. Birinci günün sonunda o biyokimyasal testleri alırken ben bir de bakteriyi ne yapıyorum? Antibiyogramı alıyorum. Antibiyogram testlerinde kullandığımız ilk yöntem neydi? Şu yöntemin adını hatırlıyor musunuz? Kirby-Bauer disk difüzyon yöntemi. Bu klasik olarak manuel kullanılan yöntemlerin en basitidir. Elinizde bu ticari testler varsa bir mikrobiyologsunuz, perifere gittiniz. Laboratuvarda yapacağınız tek şey şu. Bir otoklav alırsınız. Petrilerinizi sipariş edersiniz. Antibiyotik disklerinizi sipariş edersiniz. Olayın %80'i bitti. Bir de katalaz, koagülaz, işte PYR, oksidazınız varsa eğer en azından bir %70'lik kısmı izole edebilirsiniz. Yani bunu çok çok basit bir laboratuvarda bile yapabilirsiniz. Bu diskler artık ticari olarak emdirilmiş disk de bizimle konuşuyor. Diyor ki benim içerimde imipenem, IPM mesela şeklinde kısaltması var. Diyor ki benim içimde imipenem 10 mikrogram bölü mililitre. Senin de diyor ki zaten bağlı olduğun bir şey var. CLSI ya da EUCAST sistemine bağlısın. İşte CLSI'da diyor ki imipenem 10 mikrogram bölü mililitrede çapı 20 ise duyarlı yaz klinisyene, çapı 20'den azsa dirençli yaz. Bu şekilde ben ertesi gün biyokimyasal olarak anahtardan bakterinin adını koyuyorum. Bir de şu diskleri gözümün önüne alıp çaplarına bakarak diyorum ki duyarlı, dirençli, duyarlı, dirençli ölçerek bunu klinisyene veriyorum. Klinisyen neyi bilmiş oluyor artık? Bakteriyi ve onun duyarlılığını bilmiş oluyor. Benim laboratuvardaki görevim bu. Ben hani hastayı görmüyorum, ne durumda olduğunu bilmiyorum. Onun için size dedim. Hani biz hastayı görmediğimiz için yoğun bakımda mı, işte çok kötü durumda mı, işte serviste mi, poliklinikten mi geldi? Şimdi artık onu yapıyoruz. Barkodlarımızın üzerinde yazıyor nereden geldiği. Ona göre işte ikinci, üçüncü bir elbette ki şey gösteriyoruz. Ama klasik olarak gelen her hastaya aynı şekilde davranıp ne yapıyoruz? Bunları bu şekilde sonuçlarını veriyoruz. Hemolizlere baktık. Koloni tiplerine baktık. Mesela bir enterokokun işte bir besiyerine nasıl ayrım yapılacağını gösterdik. Bir Enterobacteriaceae ailesindeki bir bakterinin adının nasıl koyulacağını, antibiyotik duyarlılığının nasıl verileceğini gösterdik. Onun haricinde arkadaşlar başka neye bakabiliriz? Bir Pseudomonas şeyi vardı. Petrisi. Hı.
Yine arkadaşlar görsel olarak baktığımız bazı şeylerde yine tanıya doğru giden yolda bize yardımcı olabiliyor. Mesela şöyle bir besiyeri gördüm. Gram negatif üremişti. Ektim, bunu gördüm. Ne derim ertesi gün? Bu bir laktoz pozitiftir diyebilir miyim? Niye diyemem?
Çünkü sarı değil.
Çünkü sarı değil. Bu bir non fermentatiftir derim. Bu şekerleri fermente etmemiş. Ben bu besiyeri nasıl ekmişsem aynı şekilde geri almışım derim. Non fermentatif ailesinde kim vardı derim ben yine. Pseudomonas vardı sıklıkla, Acinetobacter vardı, Stenotrophomonas, bir de Burkholderia falan vardı. Bu tayfada bir de bakterinin Kirby-Bauer'ini şu şekilde görürsem ne derim peki?
Mavi yeşil pigment.
Aynen, mavi yeşil pigmenti olan kim vardı? Kim vardı?
Pseudomonas.
Pseudomonas aeruginosa vardı değil mi? Pyocyanin, pikoeritrin, işte pioverdin kırmızı, mavi, yeşil renklerde olabiliyordu. Pseudomonas aeruginosa. Neredeyse şu ikisi beni %80 Pseudomonas aeruginosa'ya götürdü. Ama yine de diyorum ya içgüdülerimle hareket edemem. Hangi testi yapmam lazım?
Oksidaz.
Oksidaz. Ah, beni çok üzüyorsunuz şu an. Arkadaşlar oksidaz testi. Beyaz, gördüğünüz gibi böyle hazır ticari bir strip. Alıyoruz bunu. Bir şey mi soracağım? Ha tamam. Besi yerinden bakteriye ya şöyle ucunu alıyoruz ya da bunu özeyle de yapabilirsiniz. Ne oluyor? Yemek programlarındaki gibi bizde hazır yapılmışı vardı zaten. Hop çıkarıyoruz buradan. Bakın şöyle bir morluk, mavilik, morartma varsa eğer bir 5 dakika sonra 3-5 dakika arasında bu oluşuyor zaten. Test diyor ki işte 3-5 dakika arasında oluşur, 5 dakikadan sonrasını önemseme diyor mesela. Yanlış oksidaz pozitifliği de verebilir. Kit sizi yönlendiriyor ama işte ilk sürdüğünüz anlardan itibaren şöyle bir morarma görüyorsanız, besiyeriniz şu şekildeyse, TS'niz bu şekildeyse bu bir Pseudomonas aeruginosa'dır. Yani ne kadar basit bir şekilde değil mi? Şununla, şununla ve şununla özen varsa, begalemim varsa ben bu bakterinin adını koydum, antibiyotik duyarlılığını bile verdim. İstersem dünyanın en ücra köşesinde olayım. Evet arkadaşlar, bu şekilde enterik bakteri ailesinin nasıl ayrım yapılacağını öğrendik. Hangi testlerin pozitifleri nasıl gözükür, negatifleri nasıl gözükür görsel bir şekilde gördük. Gram pozitiflerde ayrımda işte katalaz, oksidaz, katalaz, koagülaz ve işte mesela enterokoklar için yapılan testleri tekrar ettik. Streptokoklarda bir kamp testinden bahsettik, bazitrasin koyulmasından bahsettik. Şu anda bilgileriniz uçuşuyor. Gidip onları evde yere indirin sadece. O uçuşmaya izin vermeyin. Ne yapacağız arkadaşlar? Bundan sonraki adımda da mesela mantarlar. Mantarları anlattık yine derste. Mantarlar temelde kaça ayrılıyordu?
Çok güzel. Küfler, mayalar, dimorfikler değil mi? Temel olarak böyle bir ayrım yapabiliriz. Küfler nasıldı arkadaşlar? Biz mantarları çiftli ekim yapıyorduk değil mi? Bir etüv, bir oda sıcaklığına koyuyorduk. Oda sıcaklığında üremişse küf. Sadece etüvde üremişse maya. Hem odada hem etüvde üremişse dimorfik. Dimorfikleri ezberleyin demiştim. Ve arkadaşlar mayalar nasıl boyanıyordu? Gram boyamayla boyanıyordu. Gayet basit, az sonra göreceksiniz. Gram pozitif şekilde boyanmış mayaları. Genellikle gram pozitif boyanıyorlar. Ne demiştik? Bir kapsüllü mayalardan falan bahsetmiştik. Çini mürekkebi. Onlar ayrıydı. Aynen. Derste konuştuk onları. Küfleri nasıl boyuyorduk arkadaşlar? Laktofenol pamuk mavisi ya da elinizde yoksa metilen mavisi. Şu lamımızı alıyoruz arkadaşlar. Bir damla laktofenol pamuk mavisi damlatıyoruz. Küf boyamayı gösteriyorum şu an. Size dedim biraz öğrenci evinden küf getirin bana diye.
Küf mü?
Küf.
Bana da.
<laughs> Keşke sana özel deseydim. Arkadaşlar şöyle bantımızı alıyoruz. Ne yapıyoruz? Sana zahmet sen beni bir asiste et. Şu şekilde küfün kenarından sen şöyle tut. Hafif yatık bir biçimde. Şu şekilde küfün kenarından arkadaşlar şöyle bir örnek alıyorum. Tamam mı? Daha sonra bunu bir damla damlattığım laktofenol pamuk mavisine şu şekilde bantlıyorum. Küfleri çok fazla solumuyoruz. İnanır mısınız, bir küfün tanımlanmasında neredeyse size %80 tanıya götürecek şeylerden biri. Bu kadar basit. Laktofenol pamuk mavisi damlattım, bantla aldım, koydum. Neyi göreceğim? Özellikle en azından bu şey için <clears throat> nasıl diyelim? Ortalıkta görebildiğiniz küflerin en azından tanısı için diyebilirim. %70-80 sizi tanıya götürür dedik. Bu şekilde alırsınız, daha sonra hiflerine bakarsınız arkadaşlar. Zaten hif yapısı varsa küf vardır. Ha, sen bunu her zaman böyle mi göreceksin? Bazen öyle bir örnek olacak ki kulaktan gelen bir direkt bakı örneği olacak. Sen direkt bakıda kulakta bile küfleri görebileceksin. İşte teyzem almış şişiyle kulağını kaşımış. Şişte az önce neler vardı falan filan. Yani bu tarzda direkt bakıda da size küf gelirse şu üçüncü mikroskopta da bir küfün hifleri nasıl gözüküyor o var en azından. Her zaman size bu şekilde üretilmiş kültür gelmez. Direkt bakıda gelebilir. Bu sadece bir kulakta falan da olmaz. Bir yarada da küf üreyebilir. Her şey olabilir. Yani siz bir önceki grupta onu konuştuk. Hani böyle sınav konusunda dedi ki hocam ya işte hani bir şeyi böyle bir tiyatrallaştırıyoruz bir nevi, işte şöyle bir hasta geldi, şöyle oldu, böyle oldu. Çünkü hayat öyle ilerliyor. Senin önüne merhaba benim sferüllerim var diye Coccidioides immitis gelmeyecek yani. Sen onu alacaksın, boyama yöntemini bileceksin. Hücre içinde işte sferülleri olduğunu bilip şey yapacaksın ya da işte hücre içi ise şu mayadır diye bileceksin.
Velhasıl sizin önünüze de böyle bir tiyatral halde hastalar geleceği için biz de soru sorarken o işi birazcık şey yapıyoruz. Yoksa ben de bilirim böyle dümdüz bodoslama soru sormayı, işte aşağıdakilerden hangisi aşağıdadır gibi tarzı dümdüz saçma şekilde sormuyoruz. Görebileceğiniz şekilde birazcık hayal alemimizi geliştiren ve hasta profili yaratmaya çalışan sorular sormaya çalışıyoruz. Son olarak ne yaptık arkadaşlar? Mikroskopları size yönlendireceğim. Maya ile kok birbirine benzemiyor. Tamam mı? Önce bu konuda bir anlaşalım. Kok kok yuvarlak, gram pozitif şekilde boyamış. Maya da yine gram pozitif boyamış ama eliptik. Zeytin çekirdeği şeklinde. Küflerinde hifleri var. Tam olarak ne olduğu belli değil ama hifleri görün istedim. Hadi buyurun geçelim o tarafa.